Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Yepyeni bir FC Mobile videosuyla karşınızdayım. Bu videoda oyunun saçmalıklarını, oyuna yeni gelecek part 3'ü ve ikinci hesapla da birkaç tane paket açacağız. Ve çok önemli etkinlik taktiği göstereceğim size. Hangi etkinlik bu? Songkran abi, Songkran mıdır, Songkran mıdır, ne boktur artık bilmem ne patlaması etkinliğinin çok özel bir taktiği var. Biz bu taktikle birlikte gördüğünüz gibi bunların hepsini aldık, açtık, bir şeyler yaptık. Tekrardan şimdi galeriye geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi 800 puan kastık. Ve bu puanla büyük ihtimalle Bruno Fernandes'i alabilirim diye düşünüyorum ama birazcık daha bekleteceğim. Peki bu puanı biz nasıl kastık bu kadar kısa sürede diye sorarsanız çok önemli bir taktiği var, onu göstereyim hemen. Şimdi biliyorsunuz buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar en fazla puanı teke tekten veriyor. Ve teke tek de autoya bırakıp bile maç kazanabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Ki bugünkü biletleri de aldık. Hemen onu da göstereyim ben size nasıl yaptığımızı. Şimdi burada çok kolay bir olay var. Onu yaparsanız inanılmaz bir şekilde avantaj sağlıyorsunuz. Ki bu videodan sonra herkes bunu yapacağına inanıyorum. Biz ilk öncelikle teke teki, tamam mı? Şu an mesela gördüğünüz gibi deli gibi düşürdük. Bunu düşürdüğün zaman mesela bunu prolara bilmem nelere falan düşürdüğün zaman autoda bile bıraksan maç kazanıyorsun. Yani bildiğiniz üzere kendi rankınıza göre maç ayarladığı için eğer siz kendiniz oynayacaksanız çok rahat kazanabileceğiniz bir seviyeye indirebilirsiniz. Mesela biz şu an Efsane 2'de, Efsane 3'te çok rahat bir şekilde maç kazanabiliyoruz ama bir iki tane daha bırakıp indirip ligi daha da iyi bir şekilde kasabiliriz. Siz de bu şekilde liginizi düşürüp orayı çok hızlı bir şekilde kasabilirsiniz. Şimdi ikinci olay PİTCH BEATS etkinliğinin üçüncü partı geldi. Ve bu part gerçekten oyunun bizimle kafamı buluyor artık. Dalga mı geçiyor? Adam mı seçiyor? Ne yapıyorsun be kardeşim be ya? Ne yapıyorsun sen ya? Abi yine stoper. Bir tane 106'lık adam. Büyük ihtimalle Dybala. Stoper de Camponi'dir. Benim iyi beklediğim kart ise İngilizlerin en efsanevi futbolcusu bu Bobby Charlton olması lazım abi. Anlayın işte siz onu. Bu arada gördüğünüz gibi burada da 1280 puan biriktirdik. Ve bu 1280 puanla birlikte bu yeni gelen etkinlikten bıkmış durumdayız. Nasıl bıkmış durumdayız? Galeri kısmına geldiğimiz zaman abi mesela burada ilk partta bir tane Nesta var. Güzel. İkinci partta yine bir tane stoper.
Stam var. Nesta'dan bir tık iyi. E şimdi 3. partta yine bir stoper kardeşim. Stoperden başka oyuncu yok mu bu oyunda ya? Bir orta sahalar inanılmaz çok ve stoperler inanılmaz çok. Kanat oyuncusu, forvet oyuncusu ve bek oyuncuları inanılmaz derecede az. Gelenlerin çoğu da tatmin edici oyuncular değil. Neden böyle bir TOTS etkinliği öncesi habire bizi stopere boğdun? Ne yapacaksın? 115 stoper mi getireceksin oyuna? Ne yapacaksın yani? Ben anlamadım. Gerçekten Part 3'ü merak ediyorum. En çok merak ettiğim oyuncu ise Bobby. Bobby'nin kaç geleceği benim tahminime göre 1250 ya da 1000 civarı falan gelir ama Bobby çok iyi olacağına ümit ediyorum. Onun da analiz video, Part 3'ün analiz videosu da bu kanalda olacak. O yüzden bu analiz videolarını, oyunla ilgili bilgi videolarını kaçırmamak için videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani Bobby'nin kaç puan geleceği çok önemli. Size naçizane bir tavsiyem var. Bak ben de şu an Davids'e deli gibi ihtiyacımız var bu hesapta. Göstereceğim birazdan size hesabı. Fakat gördüğünüz gibi açmıyorum, almıyorum. Size de nacizane fikrim, eğer imkanınız varsa, çok sabırlı değilseniz, kardeş ben ne olur 3 aşağı 5 yukarı tutarım bu puanları diye düşünüyorsanız siz de puanlarınızı tutun. Gördüğünüz gibi takımda 3 tane eksik var. Bir Davids'i çekecektik. Onun yerine vazgeçtik. Şuraya bir tane zaten şeyi çekebiliriz. Bruno Fernandes çekebiliriz. Ya da Bobby Charlton çok çok iyi gelirse Bobby'yi çekip yine Di Marco ile falan idare etmeye çalışabiliriz. O yüzden siz de gelecek Part 3'ün analiz videosunu yapmadan bence oyuncu almayın. Analiz videosundan sonra herhalde muhtemelen bir sonraki canlı yayında da kadro yorumlamayla yeni oyuncuların hangi kadrolara daha çok uyum sağlayacağını, hangi oyuncuları almanız gerektiğini tavsiye ederiz. Şu an bu hesapta günlük aktiviteleri bilmiyorum, Bozkurt yaptım ama ben kendi hesabımda 3000'lik yapmış. 3000'lik hesabı açmadım. Bozkurt bu videoyu izliyorsan rica ediyorum bize yine kıyak yap. Bunları bize sal be Bozkurt'um deyip kendi hesabıma, yani ikinci hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Şu an ikinci hesaba geçtik. Bu hesapta da dediğim gibi dün mesela TOTS videom vardı. Orada TOTS gelmeden önce çok ilginç bilgiler vermiştim. Onun neticesiyle 112 genel hesabımızdan satılabilir Carlos Alberto'yu çıkardık. Maicon'u koyduk ve 112'den düştük abi. Tek bir oyuncuyla 2 gen düştük ama sağlık olsun. En azından TOTS'a deli gibi hazırlanıyoruz. 22.000 FC pointimiz, yaklaşık 13.000'de cevherimiz var. Şu an bu Sangon patlamasını biz de yapıyoruz. Yani ben de burada düşürüyorum abi ligimi. Şu an yeni başladım bu hesapta düşürmeye. Çünkü öteki hesapla bir deneme yaptım. Acaba kadro gücüne göre mi, neye göre yapıyor filan. Onu ayarladım. Lige düşürdüm. Aktivite pahalı. Burada günlükleri yapmadım.
Aynen, günlükleri burada yaptığımı hatırlamıyorum çünkü. Erken birazcık böyle video saatine yakın çekiyorum bu içeriği. Uzatmalarda 40 bine biriktiriyoruz bu arada arkadaşlar. Bugün uzatmalar takasını yapacağım. 40 bini sağlar mıyım? Kaç puanım var ona bakayım. <coughs> En kötü bir sonraki canlı yayında büyük ihtimalle 40 bine ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Öyle bir ümidim var ama 40 bini yapmak gerçekten zor ya. Ya şuradan çıkacak olayı merak ediyorum. Acaba 10.000 cevheri alabilecek miyim buradan? Çok merak ediyorum. Şu an 16.000'deyiz. Hemen takaslarını yapalım. Takaslarından sonra Allah <coughs> açabilir miyiz bilmiyorum ki ya. Yani elimden geleni yapacağım. Yüzbirlikler falan geliyor artık abi, şuraya baksana. Şunu koyalım. Takasa 1. Yani şu 10.000 cevher için koyuyorum bunları. 4200 iyi puan verdi. Şu 102'liyi koyalım. Zaten bunlar çok hiçbir işimize yaramıyor artık. Kod Neon oyuncuları. 3700 verdi. Bir tane daha koyma şansım var. Bir tane de Kod Neon koyuyorum. Burada bu arada benim şeylerim de var ha. Oha 4000 verdi. 16 30K'ya falan gelmiş olabilirim şu an. Bunu da açalım. En azından 4K'lıkları falan deneriz. Burada nasıl açıldığını. 4K'lıktan belki 1-2 takas puanıyla falan bir şeyler çıkarabilirsem o da hoşuma gidebilir. Şunları açmakta yine fayda var. Çünkü zaten şu amacımız 40.000'e ulaşmak. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda bu 40.000'e ulaşırım ama şimdi 4000'likleri açmak istiyorum. En azından birkaç tanesini açayım. 12.000 gibi bir puan alacağımızı düşünürsek 40.000'e yakın gelecek takaslarda. Şu an bakalım, buradan da geliyor çünkü arkadaşlar. Buradan da çıkıyor. Buradan da bu puan çıkıyor. Şu ücretsizi bir açalım. Belki çıkartırız bir tane. 85 Stone geldi. Stones. Alalım abi Stones'umuzu hemen. Stones'umuzu aldık. Şuna gerek yok. Bunu açmak için uğraşıyoruz. Şu 4000'den bir tane açalım, bir deneyelim en azından. Çünkü zaten bir sonraki videoda garanti açacağız. 98'lik bir adam geldi. Yani çok da çok da bir şey çıkmadı. Belki satılabilir statüsüne girebilir ama çok da bir şey çıktığını zannetmiyorum yani. Olduğunu zannetmiyorum. Şimdi ben bu hesapta bu son kran patlamasında şu biletimi alayım. Çünkü ben bu hesapla daha günlük görevleri falan yapmadım. 95 puanımız var henüz. 3 tane açıldı. Hatta 5 puanı bir tane daha açılabilir. Neyse onu bir sonraki şeyde hallederiz. Galeride kaç puanımız var? 325 puan var. Buradan da herhalde. Abi işte uyacak oyuncu yok be kardeşim be ya. Yani benim ya bana burada Yani uyarsa uyarsa bir tek kol uyar. Onu da bir şekilde bakmam lazım. Ya da bir stoper çekip sol bek Davids'i alabilirim. Çünkü PİTCH BEATS puanlarım uygun. Benim Bobby chart'ına da ihtiyacım yok. Ama 960 puanım var. Biraz daha beklesem mi beklemesem mi kafasındayım. Sizin de tavsiyelerinizi çok merak ediyorum. Hesabı da size göstereceğim. Yani sizin de tavsiyeleriniz yorum olarak yazarsanız mutlu oluruz. Hesabımız bu. Dediğim gibi bir tane stoperi şeyden çekip Stones'un yanına bu Sonkan'dan mıdır, Songan mıdır ne bilir ondan çekip acaba Acun'un yerine gidip sol bek mi çaksam diye düşünüyorum. Yani şu an bayağı eksiğim var abi. Defans hattım çok kötü olmuş benim ya. Hele bu 5 milyarlık adamı sattıktan sonra şu an hemen hemen 6 milyar paramız var. O adamı sattıktan sonra gerçekten defans hattımız berbat durumda. Onu acilen toparlamam lazım ama Allah'tan ki çok az kaldı TOS etkinliğine. Çok az kaldığı için birazcık kafam rahat oluyor. Şu 50'yi açacağım bugün. Şu ücretsizi alalım, en azından ödüllerimiz geçsin. Ondan sonra da bir de 3000'lik cevheri açacağım. Bu zincirden çok ilerlemeyeceğim. Sadece 50'liği açacağım. Bakalım 50'likten şotiye ne gelecek. 50 zaten çok böyle üst düzey bir şey değil. Şu Songkran etkinliğinden şu 50'liği bir açalım. Ulan <laughs> abi düşünsene şu an bu 50'liği açıyorum ve bana buradan Joe Cole geliyormuş. Nico Williams bye bye diyormuşuz. Evet, şu an Joe Cole'u görüyorsunuz. Şu an Joe Cole geliyor. Bonus takas edilemeyen oyuncu. Şu an Joe Cole'u alıyoruz değil mi? Abi bir an için İngiliz bayrağını görünce hayaller gerçekleşecek zannettim. Ama hiç öyle bir şey olmadı. <laughs> Abi o kadar zibilyon tane paket açtık ya. Ya kaç hesaptan paket açıyoruz? Kardeşim ya. Bir kere istediğimiz çıkmadı be. Bir kere istediğimiz çıkmadı. Ya şuradan bir 107 alalım artık be güzel kardeşim be. Şuradan bize bir 107'yi ver be güzel kardeşim be. Hadi Şoti. O gün bugün bu videoda şov yapıyorsun şu an. Bu videoda şu an 107'lik adama geliyoruz. 107'lik adamı çıkarıyoruz. 107'lik adamı alıyoruz. Hadi PİTCH BEATS. İngiliz. Newcastle United.
104'lük burn geldi. Bence gayet güzel. 60. Gayet güzel. İyi bari. En azından buradaki açılışımız kötü olmadı. Çok beğendim. Umarım sen de beğenmişsindir. Video hoşuna gitmiştir. Video hoşuna gittiyse like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu akşam yayınımız yok ama yarın akşam saat muhtemelen 20-21 arası canlı yayındayız. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.